böylesine zorlu coğrafyaları da ihmal etmedik. Mücadeleden kaçmak yerine tabiatın zorluklarının üstesinden gelmeyi tercih ettik. İktidara geldiğimizde Türkiye'nin karayol uzunluğu 6100 kilometreydi. Ama biz ya Allah Bismillah dedik ve 27.300 kilometreye uzattık. Ve bununla da kalmadık. Ve bu devamı gayretle beraber bu çalışmalarımızı biliyorduk ki yol medeniyettir, su medeniyettir. Dolayısıyla buna devam etmemiz gerekiyordu. Böylece 72 kilometrelik bir yol ve onun güzergahında yer alan 165 metrelik Beğendik Köprümüz inşa edildi. Yapımı biraz uzunca sürmüş olsa da hamdolsun sonunda bölgemizi ve şehirlerimizi birbirine bağlayan bu mevcut projeyi tamamladık. Burasının ülkemizin en yüksek köprüsü unvanını taşıması ortaya çıkan eserin önemine işaret ediyor. Bu köprüyle ilçelerimiz arasındaki ulaşımı hem kolaylaştırdık hem de 8 kilometre kısaltarak ekonomimize de katkı sağlamış olduk. Tamamen Türk mühendis ve işçilerinin eseri olan bu köprünün malzemelerinin tümü de ülkemizde üretilmiştir. İnşallah açılışını yaptığımız yol ve köprü sayesinde bölgemizdeki ticaret ve turizm gelişecek, insanımızın kazanç kapıları çeşitlenecektir. Dün Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması vesilesiyle rahmetle yad ettiğimiz Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesine nakşettiği şu güzel söz yapılan işi daha da anlamlı hale getiriyor. Hüner bir şehit bünyad etmektir. Reaya kalbin abad eylemektir. Evet, şehir inşa edeceksen, şehir yapacaksan bu dünyada en büyük hüner inşa ve ihya ederek insanların kalbini kazanmaktır. Biz de 18 yıldır ülkemizin 81 vilayetinde eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, spordan çevreye kadar her alanda inşa ettiğimiz eserlerle milletimizin gönlünü kazanmaya çalışıyoruz. Rabbim bize sağlık ve imkan verdiği müddetçe milletimize hizmet çıtasını sürekli daha yükseğe çıkartarak sürdüreceğiz.
Gök kubbede bıraktığımız her hoş sadanın, milletimizin kalbinden süzülüp gelen her Allah razı olsun sözünün kıymetini dünyanın tüm hazinelerine değişmeyiz. Her iş gibi ülkeye ve millete hizmette nasip meselesidir. Bize bu hizmetleri nasip eden Rabbimize hamd ediyoruz. Aziz milletim, değerli izleyenler, bu kadim topraklar binlerce yıldır insanlığı bağrında yaşatmış, pek çok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Yaklaşık 1000 yıldır bu topraklarda her kökenden, her dilden, her kültürden insanın ortak bir hayali, ortak bir hedefi vardır. Bu hedef hep birlikte güven, huzur, refah içinde kardeşçe yaşamaktır. Millet olarak hepimizin yüreğinde yaşayan bu ortak hedefi terör dahil her yolu deneyerek engellemeye çalıştılarsa da hamdolsun başaramadılar. Malazgirt'ten İznik'e, Edirne'den İstanbul'a uzanan son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla günümüze kadar ulaşan istiklal ve istikbal mücadelemiz bir süredir yeni sınamalarla karşı karşıyadır. Terörle mücadeleden darbe girişi bu sınamaları Allah'a şükür birer birer başarıyla geride bırakıyoruz. Sınırlarımızı kuşatmaya çalışan terör örgütlerini tepelemekte kalmadık. Karada ve denizde oldukça derinlikli bir güvenlik hattı oluşturduk. Ekonomimize kurulan tuzakları aldığımız tedbirlerle etkisiz hale getirerek büyüme ve kalkınma yolunda ilerlemeyi sürdürdük. Salgın dönemi bunca yıldır yaptığımız yatırımların, kurduğumuz altyapının işlerliğini ve önemini görmemizi sağlamıştır. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinin dahi çaresiz kaldığı krizin üstesinden rahatlıkla gelerek Türkiye'nin gerçek gücünü ve potansiyelini ortaya koyduk. Bu dönemde sadece milletimize en üst düzeyde sağlık hizmeti sunmakla kalmadık. Her alanda süren yatırımları tamamlayıp faaliyete geçirerek asıl gündemimizden de kopmadığımızı gösterdik. Ardı ardına Açılışlarını yaptığımız sağlıktan ulaşıma, enerjiden sulamaya kadar her yatırımı geleceğimize tutulmuş birer ışık olarak kabul ediyoruz. Yaktığımız her ışıkla 2023 hedeflerimize ulaşma ümidimiz biraz daha artıyor. Türkiye'nin bu kararlı yürüyüşü elbette birilerini rahatsız ediyor. Gerek içeride gerek uluslararası alanda ülkemize yönelik saldırıların artması işte bu rahatsızlığın tezahürüdür. İstiyorlar ki Türkiye eskiden olduğu gibi kendisine sunulanla yetinsin, hakkını aramasın, kimseyle rekabete kalkışmasın. Tabii bunların anlamadıkları artık o eski Türkiye'nin geride kaldığıdır. Bugün her alanda sahip olduğu güçlü altyapı ile kimseye eyvallah etmeden kendi gündemini belirleyen, kendi önceliklerine göre hareket eden bir Türkiye vardır. Elbette bu mücadelede sürekli yeni tuzaklarla karşılaşıyor, yeri geldiğinde kayıplar da veriyoruz. Ama asla yılmıyor, yolumuzdan dönmüyoruz. Geçmişte bütün enerjisi ve imkanları iç çekişmelere teksif edilerek çok fırsatlar kaçırması sağlanan bu ülkenin artık aynı oyuna gelmeyeceğini herkesin anlamasını istiyoruz. Kuklalarla değil, kuklacılarla muhatap olduğumuz bir döneme girdik. Bunun için ne terör örgütleri, ne içine çekilmek istendiğimiz kısır siyasi gündemler, ne diğer tuzaklar işe yaramayacaktır. Hedeflerimize ulaşana kadar mücadeleye, çalışmaya, üretmeye, inşaya, ihyaya devam edeceğiz. Aziz milletim, değerli misafirler, ülkemiz her alanda olduğu gibi egemenlik haklarının kullanımı konusunda da sürekli çifte standarda maruz kalıyor. Dünyanın öteki ucundan gelip sınırlarımızda operasyon yapmayı kendilerine hak görenler bizim güvenlik kaygılarımızı hiçe sayabiliyor. Bizi sahillerimize hapsedecek ve denize adım atamayacak hale getirecek anlaşmaların peşinde koşanlar Türkiye'nin meşru anlaşmalarına karşı çıkabiliyor. Hiçbir kayda değer sağlık altyapısına sahip olmayan ve şeffaflıkla uzaktan yakından ilgisi bulunmayan ülkelere kapılarını açanlar Türkiye'ye yasak koyabiliyor. Ülkenin meşru yönetimini yıkmaya, demokrasimizi ortadan kaldırmaya yönelik darbe girişimlerini görmezden gelenler bununla kalmayıp darbecilere kucak da açabiliyor.
Kural, kaide, hukuk tanımadan ekonomimizi hedef alanlar dönüp bir de bizi piyasa kurallarını ihlalle suçlayabiliyor. Ülkelerinde İslam düşmanlığı ve yabancılara yönelik saldırıları önlemek için adım atmayanlar Türkiye'nin egemenlik haklarını kullanma iradesine saldırabiliyor. İşte tüm bu gelişmeleri dostlarımızla düşmanlarımızı birbirinden ayırabilmemizi sağlayan birer filtre olarak görüyoruz. İçeride ve dışarıda kimin hangi safta durduğunu gördükçe bundan sonra neyi nasıl yapmamız gerektiğini de anlıyoruz. Türkiye hangi konuda kendinden taviz vererek uzlaşma yolu aradıysa hepsinde de kaybetmiştir. Zararlı çıkmıştır. Buna karşılık hangi konuda ilkeli, kararlı, onurlu duruş sergilemişse evet bedelini ödemiştir. Ama sonuçta kazanan tarafta yer almıştır. Milletimiz birkaç gün sonra 4. yıl dönümüne ulaşacağımız 15 Temmuz gecesi önüne konan bedel canı da olsa mücadeleden geri durmayacağını, hakkını arayacağını ve alacağını göstermiştir. Ayasofya'nın yeniden camiye döndürülmesi meselesi de işte bu kararlılığın bir sonucudur. Kimin ne dediğine değil, bizim hakkımızın ne olduğuna, milletimizin ne istediğine bakarak bu kararı aldık. Tıpkı Suriye'de, tıpkı Libya'da, tıpkı diğer pek çok hususta yaptığımız gibi haklı yolumuzda yürümeyi sürdürecek büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu düşüncelerle bir kez daha açılışını yaptığımız Küçüksu, Hizan, Pervari yolu ve Beğendik Köprüsü'nün ülkemize, bölgemize, milletimize, şehirlerimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Bu dev eserin inşasında emeği geçen başta yüklenici firma, mühendisinden mimarına, işçilerine kadar hepsine şahsım adına, milletim adına özellikle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet Adil Bey,
Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mısınız?
Hayır, hazırız Sayın Cumhurbaşkanım. Siirt Valimiz Osman Bey, Siirt Milletvekilimiz Osman Bey.
Şu anda
Evet. Bitlis Milletvekilimiz Vahit Bey, il başkanlarımız ve yüklenici firma.
Evet, şu anda yanınızda biliyorum Siirt Milletvekili Osman Ören Bey var. Bitlis Milletvekili Vahit Kiler Bey var. Siirt Valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu Bey var. Tabii bunun dışında ekranda tam göremiyorum. Diğer arkadaşlarımızı da sizler takdim ederseniz memnun olurum.
Van İlçe İl Başkanımız, Bitlis İl Başkanımız, Siirt İl Başkanımız da burada. Yüklenici firmalar burada. Yine Karayolları Genel Müdürlüğümüzde hem genel müdür ve ekibiyle buradalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ekibi olarak buradayız. Bitlis'te Siirtli vatandaşlarımız büyük bir sevinç içinde tabii. Böyle büyük bir eseri onlara kazandırdığımız, onlara hizmetine sunduğumuz için.
Evet, ekranları başında bizleri izleyen tüm milletime, özellikle milletim adına şükranlarımı ifade etmek istiyorum. İnanıyorum ki şu anda Beğendik Köprüsü'yle, Botan Köprüsü'yle bölge bir başka güzelliğe kavuşmuş olacak. İnşallah kazalardan, belalardan Rabbim bölgeyi muhafaza etsin diyorum. Şu anda kordela sizde, makaslar sizde. Hep birlikte kordelayı dua niyetiyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ey oğul! Sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın vasiyetine uyduk Şeyh Edebali'nin.
Türkiye'nin orta açıklıklı en yüksek köprüsünü bu toprakların insanları yapsın dedik. 50 yıllık hayallerin gerçeğe dönüşmesine, gençlerin umutlarına, büyüklerimizin dualarına doğru yola çıktık, dünyaya açılan yollar yaptık. Uzunluğu 71.067 kilometre olan yolda neler yaptık? Toprak tasfiye, sanat yapıları, üst yapı, köprü ve trafik güvenlik işleriyle dağları aşan bir yol yaptık. Üstelik bir de 165 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin bulutlara uzanan Beğendik Köprüsü sayesinde yolu 8 kilometre kısalttık. Bir imparatorluğun başlangıcı olan milletin ayağa kalktığı Anadolu'muzu dünyaya açtık. Engin dağların, sıralanan tepelerin arasından geleceğimize bir yol çizdik. 1 milyar 520 milyon liralık yatırımla hayata geçen projede 1025 kişi çalıştı, yollar halkımıza istihdam oldu, ekmek oldu, umut oldu. Proje, mühendisinden inşaatta çalışan teknik ekibine kadar gönlünü ülkesine veren vatanseverlerin eseri ve emeği. 50 yıllık hayali yollara dönüştürdüğümüz dengeli konsol sistemde Türkiye'nin en uzun orta açıklıklı yüksek köprüsü olan Beğendik Köprüsü ve Hizan Pervari Yolu milletimize ve geleceğimize hayırlı olsun.